Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için PlayStation Store'daki indirimlerden arkadaşlar on beş adet oyun seçtim. Sizlere onları göstereceğim. Umarım faydalı olur diyelim ve hemen başlayalım. İlki Bloodborne Game of the Year Edition yüzde ellilik güzel bir indirimle yüz elli dokuz T L'den yetmiş dokuz nokta elli T L'ye inmiş. Hem ana oyun hem Old Hunter D L C'si ile beraber arkadaşlar şöyle kafadan bir en az kırk beş elli saat gömebileceğiniz oldukça güzel bir Souls oyunu. Hazır Elden Ring'de yeni çıkmışken, hala Elden Ring'in ateşi sönmemişken Elden Ring'i bitirip de hala Bloodborne'a bir şans vermediyseniz işte size fırsat. Persona beş Royal Deluxe Edition yüzde yetmişlik, e, çok ciddi bir indirimle beş yüz on dokuz T L'den yüz elli beş nokta doksan dokuz T L'ye inmiş. Tam bir paket, e, ana oyun olsun, e, diğer D L C'leri falan ne varsa her şeyle beraber tam bir paket. Japon R P G oyunu arkadaşlar. Dünyası güzel, oynanış kısmı güzel. Absürtlükleri gayet eğlenceli. Oynanış süresi olarak baktığımızda da herhalde bir en az ama en az yüz elli saate yakın bir oynanış süresi vaat ediyor. Kesinlikle bu tür oyunları sevenlere kaçırmayın derim. The Evil Within iki yüzde seksenlik gerçekten çok ciddi bir indirimle iki yüz yirmi dokuz T L'den kırk beş nokta seksen T L'ye inmiş. The Evil Within iki en çok sevdiğim oyunlardan biri. Ben birçok videomda söyledim. Benim için yani hayatımdaki en iyi beş oyundan biri Resident Evil dört. Resident Evil dörtten ilham almış diyelim veya da oynanış mekanikleri e, Resident Evil dörde benzeyen oyunları da ayrı bir severim ki The Evil Within ikide Resident Evil dört kafasında bir oyun. İlk oyun da indirimdeydi. Onu listeye eklemedim. O da yirmi T L civarı bir fiyatı vardı arkadaşlar. Ona da bakabilirsiniz. Yani iki oyunu da toplam altmış beş yetmiş T L gibi bir para vererek iki oyunu da alıp şöyle nereden baksanız bir on beş saat falan bu sürüyor. on saat kadar da diğer oyun sürüyor. İlk oyun. Yani şöyle bir yirmi beş otuz saati zorlarsanız, e, geçirebilirsiniz. Oldukça gerilimli, güzel, keyifli anlar dediğim gibi geçirebilirsiniz. Star Wars Jedi Fallen Order yüzde seksenlik bir indirimle üç yüz elli T L'den altmış dokuz nokta seksen T L'ye inmiş. E, Souls-like mekaniklerini başarılı bir şekilde Star Wars evrenine, e, yedirmişler diyebiliriz. Oyunlarına yedirmişler diyebiliriz. Hikayesiyle, oynanış kısmıyla gayet eğlenceli, gayet keyifli bir oyun. Call of Duty, e, şuraları bir türlü söyleyemiyorum arkadaşlar. <laughs> Yani burayı yine söyleyemeyeceğim. Gold Edition'ı yüzde yetmiş ikilik oldukça güzel bir indirimle iki yüz elli dört T L'den yetmiş bir nokta on iki T L'ye inmiş. Son zamanlarda çıkmış, yani hikaye bakımından en keyifli Call of Duty'lerden biri diyebiliriz. Artık Call of Duty oyunları maalesef hikaye kısmında pek bir şey vaat etmiyorlar.
Yani yetmiş bir T L verip hem güzel bir hikaye hem de e, tabii işin multiplayer online kısmı da var. Güzel vakitler geçirebilirsiniz. Infamous Second Son PlayStation dördün çıkış oyunlarından biri. Herhalde çok bahsetmeme gerek yoktur. Türkçe dil desteğiyle beraber arkadaşlar yüzde ellilik bir indirimle yüz kırk dört T L'den yetmiş iki T L'ye inmiş, güzel bir fiyat. Yani açık dünyasıyla, oynanış kısmıyla, hikayesiyle eğlenceli bir oyun. Sleeping Dogs Definitive Edition neredeyse her indirim videolarımın, e, Steam olsun, PlayStation olsun olmazsa olmazlarından. yüzde seksen beşlik çok güzel bir indirimle yüz otuz dört T L'den yirmi nokta on T L'ye inmiş. Kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar, e, aksiyon oyunlarını seviyorsunuz. E, yakın dövüş odaklı combat sistemini barındıran oyunları seviyorsunuz. Açık dünya oyunları. Kesinlikle dediğim gibi bir şans verin. Hong Kong'da geçen oldukça sürükleyici, oldukça keyifli bir oyun. The Sinking City yüzde seksenlik bir indirimle üç yüz elli dokuz T L'den yetmiş bir nokta seksen T L'ymiş. Sevdiğim bir oyun. Bence hakkının yendiğini düşünüyorum. Atmosferi, dünyası oldukça güzel. Hani oynanış kısmında çok yenilik bir şey vaat etmiyor. Ancak kötü de değil. Buralarda neler varmış? Şuralara bir bakalım. Yani Lovecraft temalı bir oyun arıyorsanız şöyle güzel dünyası, atmosferi. Buyurun size The Sinking City. Darksiders üç yüzde seksen beşlik bir indirimle üç yüz kırk dokuz T L'den elli iki nokta otuz beş T L'ye inmiş. İlk iki oyun bildiğiniz hack and slash oyunuydu. Ancak Darksiders üç arkadaşlar daha çok işin combat kısmında Souls oyunlarını ilham almış. Bence de güzel olmuş. Gayet keyifli olmuş. Yani ilk iki oyun kadar ses getirmedi işin aslı. Gerçi ilk iki oyun da böyle ahım şahım ses getirmedi ama tanınabilirlik olarak yani Darksiders bir ve ikiyi neredeyse bilmeyen yok. üçü hala bilmeyen bir kısım insanlar var. üçten haberi olmayan insanlar var maalesef. Oldukça güzel bir oyun. Dediğim gibi Souls mekaniklerini seviyorsanız, Dark, Darksiders serisini seviyorsanız bir göz atın derim. GreedFall, GreedFall Standard Edition yüz yetmişlik bir indirimle doksan iki T L'den, pardon üç yüz dokuz T L'den doksan iki nokta yetmiş T L'ye inmiş. Güzel bir rol yapma oyunu arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam bin sekiz yüzlerin sonu gibi bir dönemde geçiyor. Şu Victoria İngiltere'sine benzer. Yani tam şeyini hatırlayamadım, dünyasını. Bayağı bir süre oldu deneyimleyeni. Gerçi oynamadım yani. Birkaç saat oynayıp bıraktım. Ee, oldukça güzel bir rol yapma oyunu. Hikaye, e, ana hikaye olsun, yan görevler olsun fena değil. İşin combat kısmı belki bir tık sığ gelebilir. Ancak onun haricinde keyif alacağınızdan hiç şüpheniz olmasın. Tabii benim bırakmamın sebebi oyunun kötü olması değil. Ee, oyunu şey, e, bilgisayar kısmında malum yollardan demo niyetine denememdi. Güzel bir indirime girerse, e, işin bilgisayar tarafında muhakkak alacağım.
Deus Ex Mankind Divided. Bunu da neredeyse herhalde her PlayStation indirim videomda öneriyorum. yüzde seksen beşlik güzel bir indirimli arkadaşlar. yüz otuz dört T L'den yirmi nokta on T L'ymiş. Ee, Cyberpunk temalı oldukça güzel, oldukça keyifli bir aksiyon rol yapma oyunu. Dünyası, hikayesi, sunumları, e, sunumu, yan görevleri eğlenceli bir oyun. Buralarda ne varmış? Buralarda pek bir şey yok. M X V S A T V All Out yüzde yetmişlik bir indirimli arkadaşlar. iki yüz on dokuz T L'den altmış beş nokta yetmiş T L'ymiş. Gördüğünüz üzere arkadaşlar kendisi A T V'leri ve, e, motor yarışlarını falan içinde barındıran bir arazi yarış oyunu. Yani daha çok, e, Dakar Rally'sine benzetebiliriz, e, işin oynanış kısmını. Metal Gear Solid beş The Phantom Pain yüzde seksenlik bir indirimle yüz otuz T L'den yirmi altı nokta seksen T L'ye inmiş. Gayet güzel bir fiyat. E, gizlilik, e, odaklı bir açık dünya aksiyon oyunu. Evet, hikayesi biraz, e, kötü bitti diyebiliriz. Yani hikayesi pek tatmin etmedi. Ancak oynanış kısmı, özellikle yapay zekası falan inanılmaz bir oyun. Hala oynamadıysanız bu fiyata kesinlikle bir şans verin. Ni no Kuni iki Revenant Kingdom yüzde seksen dörtlük bir indirimle altı yüz otuz dokuz T L'den yüz nok-, e, yüz iki nokta yirmi dört T L'ymiş. Bunun normal versiyonu neredeymiş? Yani normal versiyonu da arkadaşlar doksan T L'ymiş. Yani ister on iki T L daha verin, full paketini alın. İsterseniz, e, bunu alın, size kalmış. Oldukça güzel. Dünyası, hikayesi, sunumu, grafikleri, çizimleri benim oldukça hoşuma gidiyor. Maalesef, e, yabancı dil sıkıntısı yüzünden bir türlü başlayamadığım bir oyun. İleride bir gün bir mucize olur da işin bilgisayar tarafında Türkçe yama çıkarsa muhakkak fiyatı ne olursa olsun deneyim etmek istiyorum. Resident Evil iki Remake yüzde elli beşlik bir indirimle yüz yetmiş dokuz T L'den seksen nokta elli beş T L'ymiş. Resident Evil iki hiç kuşkusuz yapılmış en iyi remake oyunlardan biri. Gerek Leon olsun, gerek Claire'ın hikayesi olsun, yaklaşık sekizer saatlik hikayelere sahipler. Yani ortalama on beş on altı saat oldukça gerilimli, güzel, heyecanlı bir, e, zaman geçirebilirsiniz. Bunun versiyonlarında ne varmış? Ha, ücretsiz demo falan bahsediyor. Bunlar zaten tamamen para tuzağı. Boş ver. Ha, dediğim gibi arkadaşlar güzel vakitler geçirebilirsiniz. Oyunlarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Aslında bir en az beş on oyun daha ekleyebilirdim ancak, e, malum yani hepinizin bildiği üzere işin Steam kısmıyla PlayStation Store kısmı, yani bilgisayarla konsol kısmında çok ciddi, e, fiyat farkı var. Yani E, oyunlar PlayStation Store'da mesela bir oyun yüzde yetmiş indirime girmiş bakıyorsunuz, ancak Steam'deki fiyatıyla kıyasladığınızda o yüzde yetmişlik indirimi bile hala üç beş kat işin bilgisayar tarafından daha pahalı olabiliyor. O yüzden ekleyebilirdim, dediğim gibi beş oyun daha ekleyebilirdim. Ama içim el vermedi, öyle diyelim. O fiyatları görünce ne kadar büyük bir indirime girerse girsin hala indirimli halinde bile o kadar yüksek fiyatları görünce içim el vermedi bazı oyunları koymaya. Artık umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki indirim videosunda diyelim ya da oyun videosu fark etmez. Görüşene dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.